Mesela münafıkların başlı özellikleri. İnnel münâfikîne yukhâdi'ûnallâhe ve huve khâdi'uhum ve izâ kâmû ilâ salâti. O münafıklar namaza kalktıkları zaman, zaten normal kendi başına kaldığı zaman hiçbir münafık namaz kılmaz. Adamın içinde iman yok ya, namaza inanmıyor ki. Niye kılsın yani? Onu kendisine külfet görüyor. Şimdi Müslüman kılıyor niye? Allah'a imanı var, peygambere imanı var, ahirete imanı var. Bunu bana Rabbim emretti diye inanıyor, kılıyor. O ona hafif geliyor. Ama münafık yalnız başınayken zaten kılmaz. Ama bazı kere bir ortam olur. Efendime söyleyeyim, mesela şu anda Müslümanlıkta yarışıyorlar. Seçim var ya. Rahmetli Kadir Mısıroğlu ne dedi zaten? Yakında dedi bunlar ben daha çok Müslümanım diye yarışacağı dönemler gelecek. Bak adam şimdi rahmetli vefat etmesek dediği çıktığını görecekti. Ben daha Müslümanım diye biri çıkıyor, ben 7 yaşımdan beri namaz kılıyorum diyor. Ne yapalım yani? Ben diyor hacıyım diyor, bacıyım diyor. Neyse yani, bak görüyor musun? Ondan sonra bu zihniyet kalkıyor, dini istismar ediyor diyorlar ha. Dini istismar eden adam, böyle seçim zamanlarında dinle uğraşan adam dini istismar ediyor demektir. Diğerleri zaten gençliğinden beri tanıyanlar, adamlar hep namaz ehli, zikir ehli olduğunu gençliğinden beri tanıyanlar biliyor zaten. Adam şimdi seçim zamanı Kur'an okumuyor ki, seçim zamanı namaza gitmiyor ki. Adam zaten gençliğinden beri tanıyanlar namaz ehli olduğunu biliyor. Seçim zamanı bu işleri alet edenler ne yapmış oluyor? Asıl dini kendileri istismar ediyor. Ama Müslümanlar ayakta uyuyor işte. Namaza kalktıkları zaman çok tembel kalkarlar. İşte böyle bir ortam olur, bir şey olur veya adam patronu Müslümandır, adam inanmıyordur. İşten çıkaracaklar falan, en azından dur ya ben de bir namaz kılayım, şey yapayım da hani bu niyetlerle tembel tembel. Bu mesela bize de dokunacak. Sabah namazları şimdi biraz erkene geliyor mesela. Sabah namazına kalkarken durumun ne senin? Var mı böyle bir ağırlık, bir tembellik, bir böyle ya işte 3 dakika daha, 5 dakika daha efendim böyle haller varsa sende de var bu sıkıntı demek, bende de var demek yani. Namaza tembel kalkar münafıklık. Yani bende biraz tembellik var, ben münafık mıyım? Ya münafık değilsin ama münafıkta olan bir hal sende niye var ya? Olmaması lazım. Bunu nasıl sen izale edebilirsin? Bunu yoluna bak. Daha yurâûnen nâs. Münafıklar insanlara gösteriş yapmayı çok severler. Ve lâ yezkurûnallâhe illâ qalîlen. Allah'a çok az zikrederler. Yani normalde zikretmez ama işte bazı böyle dönemsel, mevsimsel olduğu zaman bakarsın hep böyle efendim hoca kesilirler, müftü kesilirler, vaiz kesilirler. Allah derler, zikir yaparlar, bir şeyler yaparlar diyor Allah Celle Celaluhu. Bunlara kanmayın diyor ya.
El münâfikûne vel münâfikâtu ba'duhum evliyâ'u ba'z. Münafık erkeklerle münafıka kadınlar birbirinin dostudur. Birinci özellikleri münafıkların ye'murûne bil münkeri. Devamlı kötülüğü emrederler. Bak, devamlı kötülüğü emrederler. Ne diyor adam? Kazanır kazanmaz diyor İstanbul Sözleşmesi'ni getireceğiz. İstanbul Sözleşmesi'nde ne var? Erkek erkeğe, kadın kadına evlenmeye kadar gidecek pislikler, o süreç var yani. Şimdi bu dine göre münker bir şey mi? Din bunu kabul ediyor mu? Etmiyor. Adam diyor ki ben bunu yapacağım. Ne yapmış oluyor? Münkeri emrediyor. Allah'ım diyor ki çünkü zerre kadar imanı olan, zerre kadar efendim yani içinde iman olan, Müslüman olan bir adam ben efendim bunu geri getireceğim diyebilir mi ya? İşte hemen anla ki ha bak burada bir çarpı işareti koyacaksın bu adama. Münafıklık alameti var bunda diyeceksin. Münafıkların ikinci en büyük özellikleri. Bak birinci en büyük özellikleri bu. Devamlı kötülüğü emrederler. Ye'murûne bil münkeri ve yenhevne anil ma'rufi. İyilikten engellerler. İyilik istemezler, kötülüğü devamlı emrederler. Birinci en büyük özellikleri bu münafıkların. Bunları iyi tanıyacaksınız. İkinci en büyük özellikleri ne biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Münafıkların ikinci en büyük özellikleri ve im temsesküm bi hasenetin tesuhum. Müslümanların başına güzel bir şey geldiği zaman münafıklar üzülür. Ne demek biliyor musun bu? Şimdi mesela biz silahımızı yapıyoruz. Bazı insanlar üzülüyor. Münafık olduğu için. Biz efendim uçağımızı yapıyoruz. Adam üzülüyor. Niye? Münafık olduğu için. Zerre kadar imanı olsa sevinmemiz lazım değil mi ya? Kendi şeyimizi yapıyoruz. Efendim silahımızı yapıyoruz, gemimizi yapıyoruz diye, gazımızı çıkarıyoruz diye biz Müslümanlar seviniyor muyuz? Siz de pek sevinmiyorsunuz herhalde ya. Seviniyor muyuz? Seviniyoruz ya. Niye gavura bağlı kalalım ya? Devlet diyor ki şurada gaz bulduk. Hemen münafıklar yok ya ne gazı ya. Yalan ya şu ya. Ya tok yaptık, arabamızı yaptık. Yok ya ne arabası ya falan. Yaptık abi işte gördünüz çıkıyor biniliyor bilmem ne bilmem ne. Bunlar rüya değil, hayal değil, masal değil, hikaye değil. Kendileri 80 sene bu memlekete çivi çakmadıkları için inanamıyorlar ya. Zihniyet böyle işte kıymetli kardeşim. Geldiğimiz zaman bunları hep durduracağız diyorlar. Soruyorlar ne yaptınız diyorlar. Ne yaptınız beyefendi? 4 senedir bir kere İstanbul'un kasasına bereket getirdik.
Bereket gözüken bir şey değil ya. Çünkü bereket gözüken bir şey değil. Şimdi dese ki şunu yaptık, diyeceğiz ki nerede? Yok. Ya borçlanma borçlanma yani onlar zaten onları sayma. Ya hani ne yaptın kardeş? Gelmeden önce ne diyordu? 5 senede bütün İstanbul kentsel dönüşüm 5 senede bitireceğiz bu işi. İstanbul'un başına geldin. Geldikten sonra ne diyor? 100 senede bile yapılmaz bu iş. Ve izâ vaade ahlefe, söz verir sözü bozar, sözü tutmaz münafık. Konuşmaları yalan, söz vaatler verir hepsi yalan. Şimdiki verdikleri bütün vaatlerin hepsi de yalan dolan. Ben size ayetten hadisten okuyorum ya. Ya Rabbel alemin ve ya hayran nasim. Bu ayete hadise bakmayan insan nasıl tanıyacak insanı? Adam zaten ağızları laf yapıyor. Bunları yetiştiriyorlar. Ümmette kitabına bakmadığı zaman efendim ne dostunu tanıyor ne düşmanını tanıyor. Ya Rabbi bizleri şuurlu Müslümanlardan eyle ya Rabbi.